Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. İlk olarak hocamızdan genel bir değerlendirme alacağız. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Hocam buyurun.
İyi akşamlar. Sondan başlamak istiyorum. Kazandığımız için çok mutluyum, çok mutluyuz. Bütün oyuncularım da ben de. Bugün sahada olan bütün oyuncular, sonradan giren 3 tane oyundan çıkan oyuncularımız da dahil. Herkes bence onlardan istediğimiz, oyunla ilgili talep ettiğimiz, yapmalarını beklediğimiz birçok şeyi tamamına yakını sahada gösterdiler ve uyguladılar. Bunun için de onlara çok teşekkür ediyorum. Maçtan önce onlara 3 maçtır berabere kaldığımızı ligde ve bugün büyük takım reaksiyonu gösterme günü olduğunu söyledim ve gerçekten de bence bugün sahada bir büyük takım reaksiyonu gösterdiler. Maçın bir devresinde bir pozisyon, ikinci yarısında da son ana kadar, son karambol anına kadar neredeyse hiç pozisyon vermeden maçı tamamladık. Yine rakip kalede bulduğumuz pozisyonlar var. Bugünkü oyunun hikayesi şöyleydi. Son iki maçtır Serkan Hoca'yla beraber geriden oyun kurmaya çalışan, oyunu geliştirmeye çalışan, Altay'ın oyununu değiştirmeye çalışan bir yapı vardı karşımızda. Biz de bunun için bunu en başından kesmek istedik. Üçüncü bölgede baskıyla bugün oyuna başladık. Elimizden geldiği kadar oyuncularımızın kısa süreli çalışmalarımıza gösterdiği reaksiyon kadar. Ön tarafta oyunu başlatmalarına, planlamalarına çok fazla izin vermedik ve rakip bundan dolayı biraz daha fazla direkt oynamayı tercih etti. Onları da karşıladık. Bazen ikinci toplara sahip olduk, bazen olamadık. Olduğumuz bölümlerde de oyun bizim adımıza çok iyi aktı. Kenarları yine iyi kullandık. Kenarlardan doğru pozisyonlar bulduk. Fakat yine topu içeriye doğru oyuncuya geçirme, doğru opsiyonu kullanma, doğru vuruşu yapma istediğimiz düzeyde gelmedi. İlk yarıyı konuşuyorum, özellikle ilk yarı. Merkezden yeteri kadar üretemedik. Burada Alex'i yeteri kadar kullanamadık. Devre arasında oyuncularımızdan isteğimiz hem kenarlarla ilgili uyarılar vardı hem de Alex'i biraz daha fazlaca topla buluşturmak, ona alanlar yaratmak, ondan sonrasına bakmaktı. İkinci yarı bu istediğimiz bence biraz daha fazlaca ortaya çıktı ve Alex'le beraber bence oyun da canlandı. Merkezi daha aktif kullandık. Güven çok hareketliydi. İkinci yarı bulduğumuz pozisyonlar var. Yani attığımız golün benzerini çok istediğimiz bir kornerdi. Bu kale sahası içinden pozisyonlar verdiğini rakibin analiz etmiştik. Bir benzerini yine ters ayakla attık ama Vida istediği gibi buluşamadı. Neredeyse kopyasını golle sonuçlandırdı. Yine çok fazla direkten dönen toplar var. Gol yerinde çoğaldık. Merkez orta sahayı elimizde tuttuk. Kolay kolay orada rakibin üretmesine izin vermedik. Benim için bugünün en sevindirici taraflarından bir tanesi de Kenan'ın performansıydı. Kenan çok çalışkan bir oyuncu, çok da değerli bir oyuncu.
Çok fazla iyi olmak istiyor. Çok da bunun için çaba harcıyor. Bugünkü oyunda neredeyse onunla ilgili isteklerimiz kusursuz şekilde yerine getirdi. Net söylüyorum. Buna ondan çok daha fazla sevindim. Çünkü bu morale çok ihtiyacı vardı. Taraftarın yine ona karşı göstereceği sevgiye ve ilgiye çok ihtiyacı var. A milli takım oyuncusu, Türkiye'yi temsil eden bir oyuncu. Umarım bundan sonra ya gol pozisyonlarına da girdi. Gol de atsaydı bugün çok daha fazla hem o hem biz sevinecektik. Bizim için bugün benzer senaryo oldu. Yani 1-0 devam eden oyun, kalemizde pozisyon vermesek de hep böyle insanın seyrederken acaba dediği bir oyun, açık söylemek gerekirse bir sürü seyreden acaba demiştir ama oyuncularımız da sonuç olarak 1-0'ın değişmesine izin vermediler. Benim için en sevindirici taraflardan bir tanesi de şu, son olarak bunu söylüyorum. 1-0'la yetinmedik. Yani 1-0 aman koruyalıma gitmedik. 1-0'dan sonra da akan oyunda başka pozisyonlar da var. Yani 2'yi bulmak için çok çaba harcadık. 2'yi bulsak ben bu oyunun 3'ü belki başka golleri de getirebileceğini düşünüyordum. Rakibimizle ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Bulundukları pozisyona rağmen oyun oynamaya çalışan, doğru oynamaya çalışan, ortaya iyi futbol koymaya çalışan bir yapıları vardı. Bunun için de hem hocasını hem camiasını buradan tebrik ediyorum. Yolları açık olsun.
Bozan Bey.
Oğuzhan Memiş, İhlas Haber Ajansı. Hocam 3 maçlık bir istatistik var. Adana Demirspor maçında Batshuayi sahadaydı. 17 şutta 3 isabet. Yine Antalya Spor maçında 17 şutta 4 isabet. Yeni Malatya maçında 11 şutta 4 isabet. Bugün Batshuayi yoktu. 18 şutta 8 isabet var. Artı 2 de direkten dönen top var. Bir sonraki maçta yine güvenle mi devam etmeyi düşünürsünüz yoksa kadroda değişiklik düşünecek misiniz?
Bu istatistikler sevindirici istatistikler bir yandan. Çünkü çok fazla gol pozisyonuna girdiğini de gösteriyor. O vuruş şansını çok yakalamak, atak opsiyonlarının doğru kullanılması ve orada olmayı da gösteriyor bir yandan. Sevindirici bir tarafı da var. Golle sonuçlansa çok daha fazla mutlu oluruz. Ben bu konuda daha önce bir kere daha veya birkaç kere daha söylemiştim. Güven, Mişi, Kenan ve aynı zamanda Alex bizim en önde oynayabilecek, takımımızdaki en önde oynayabilecek, santrafor pozisyonu oynayabilecek 4 oyuncumuz. Bunlardan o günkü koşullara en uygun kimse, maçın planına en uygun kimse, fiziksel olarak en uygun kimse onu kullanmaya devam edeceğiz. Yani Mişi de olur, Güven de olur, bakarsınız Alex de olur.
Övünç Bey.
Hocam Vida'nın attığı golde kornerde uzun süre olunca Wellington Pinares'i perdeye girdi. Bu çalıştığınız bir durum mu? Korner opsiyonlarında duran toplarda oyuncuların birbirinin perdesine girme durumu artık bir opsiyon mu? Yoksa o anlık gelişen bir durum muydu orada?
Ya aslında opsiyon demek isterdim. Güzel bir şey yakalamışsınız ama spontane gelişmiştir. Böyle bir şey çalışmadık. Dürüst davranmak istiyorum. Yalnız kornerle ilgili çok net bir isteğimiz vardı Övünç Bey. Biraz önce de söylediğim gibi yaptığımız analizde kale sahası içine ters ayakla atılan toplarda özellikle rakibin pozisyonlar verdiğini, kalesinde vuruş tehlikeler olduğunu görmüştük. Çok iyi attı Raşit korneri, üst üste iki tane çok iyi attı. Vida'nın da oraya hareketlenmesini Necip ve Vida'dan bekliyoruz ön direk hareketlenmelerini. Çünkü ikisi orada çok üretken. Daha önceki maçlarda da o tip pozisyonları var. Ama perdeleme yaptıysa ben görmedim. Şu anda da bunu seyretmek istiyorum. Çok merak ettim. Ama yaptıysa Wellington'un o an kendi düşüncesiyle yaptığı bir şeydir.
Var mı başka soru? Sanıyorum başka sorumuz yok. Hocam ekleyeceğiniz bir şey yoksa bitirebiliriz basın toplantısını.
Ekleyeceğim bir şey var. Şunu söylemek istiyorum. Ben 2 ayı geçkin bir süredir burada sizlerin karşısında, Türk spor kamuoyunun karşısında Beşiktaş Teknik Direktörü olarak anlatıyorum maçlardan önce, maçlardan sonra yapılan birkaç tane basın toplantısında. Ben Beşiktaş A takım teknik direktörü olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Bu benim için gerçekten de hayal bile edemediğim bir şeydi belki de. Beşiktaş Kulübü, Başkanı, Yönetim Kurulu bana bunu uygun ve layık gördüğü için, bu konuda bana destek olduğu için onlara buradan sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Beşiktaş camiasına da, Beşiktaş'ı gerçekten seven, zarar vermek istemeyen, sevdiğini koruyan, kollayan gerçek Beşiktaş severlere de bana gösterdikleri destekten ve ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Ama ben bir şeyi daha çok gururla yaptım. Evet, ben altyapı antrenörüyüm. Bunu kabul ediyorum. Kim nasıl hissedecekse öyle hissetsin. Ben 22 yıldır Türk gençleri için çalışan, Türk gençleri için emek harcayan, hayatını onlara adamış, onlar için de çok şey yapmaya devam edecek bir altyapı antrenörüyüm. Üstüne basa basa bir kere daha söylüyorum. Evet, ben bir altyapı antrenörüyüm. Bununla da gurur duyuyorum. Ülkedeki bütün altyapı antrenörleriyle de gurur duyuyorum. Emekçi arkadaşlarımın hepsiyle gurur duyuyorum. Neden bunca sene altyapıdaydım? Bana Süper Lig'den ve 1. Lig'den hiçbir takım çalışma teklif etmedi. Onun için oradaydım. Ama benden çok daha değerli ve kıymetli altyapı antrenörleri var bu ülkede. Lütfen herkes gözlerini sonuna kadar açıp, bütün algılarını sonuna kadar açıp o insanları da bulmaya çalışsınlar. Bu Önder Karaveli ile kalmasın sadece. Buna Beşiktaş Kulübü cesaret etti ve cesaretle arkamda duruyor. Ama sadece benimle kalmasın. Bütün kulüplere sesleniyorum. Bütün profesyonel takımlara sesleniyorum. Altyapıda çok cevherler var. Sadece oyuncular değil, çok değerli antrenörler var. Lütfen onlara da bu fırsatları lütfen tanıyın. Ortaya Türk futbol adına çok daha güzel şeyler çıkacaktır. Bir şey daha söylemek istiyorum. Genç oyuncularla alakalı.
Beni birçok konuda oynanan oyunlar, kazanılamayan maçlar, kaybettiğimiz sadece bir maç var bu arada. 14 maçta sadece bir kere Konya'da kaybettik. Onu da nasıl kaybettiğimizi herkes eminim hatırlıyordur, anımsıyordur. Son dakikada yediğimiz bir golle ve en beğendiğim, bugüne kadar en beğendiğim oyunla kaybettik. Genç oyuncular konusunda da eleştiri alıyorum. Beni diğer konularda yerden yere vurabilirsiniz. Duvardan duvara da vurabilirsiniz. Hiç sorun yok. Olabilir çünkü yaptığımız iş eleştiriye açık bir iş. Ama lütfen genç oyuncular konusunda hayatını onlara adamış bir insanı bir eleştirirken lütfen bir nefes alıp sonra eleştirin. Ve bu çocukları korumak istiyorum. Bu çocuklar bizim yarınlarımız. Ve bu çocukları birazcık bence rahat bırakmak lazım. Bir şeyleri birazcık iyi yaptıklarında bu kadar yukarıya çıkarmayalım. Hep beraber çıkarmayalım. Ben de dahil. Ama bir şeyler olumsuz olduğunda da onları yerin dibine sokmayalım. Çok kırılganlar. Çok kırılganlar. Biraz yardımcı olmaya çalışalım lütfen, bunu rica ediyorum. Genç oyuncular evet benim için çok kıymetli. Sadece Beşiktaş'ın genç oyuncuları değil, ülkenin bütün genç oyuncuları benim için çok kıymetli. Ve ben onlarla ilgili neler yapılması gerektiğini beni çok ağır eleştirenler kadar, en az onlar kadar biliyorum. En az onlar kadar. Lütfen çocuklarımızı koruyalım. Lütfen. Onları rahat bırakalım biraz. Onların ne zaman oyunda olacağına dair de çok net bir şey söylüyorum. Ne zaman oyunda olmaları gerekiyorsa o zaman oyunda olacaklar. Bazen başında, bazen sonunda, bazen devresinde. Ama kim ne zaman hazırsa, kim neyi ne kadar hak ediyorsa o kadar oyunda olacak. Beşiktaş'ın genetik kodlarında vardır. Bu genç oyuncular artmaya devam edecek. Hiç şüpheniz olmasın. Bugün olmadı ama yarın olacak. Yarın olmazsa bir gün sonra olacak. Beşiktaş kendi evlatlarıyla ve bu ülkede kendi genç oyuncularıyla bu ilerleyişini sürdürecek. Bunu göreceksiniz. Ben her kulüpte biliyorum. Ülkenin bütün kulüplerinde, hemen hemen bütün kulüplerindeki genç oyunculara hakimim. Özellikle U19 seviyesine. O kadar kıymetli çocuklar var ki göreceksiniz. Bu ülkenin yarınları olacaklar. Bu ülkenin yarınları olacaklar futbolda. Bu sözlerimi lütfen hiç unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar, basın toplantımız sona ermiştir.